Scared to fall in love, 'cause you end up in the dust every time.
Y S F Giyim yılların tecrübesiyle babadan oğula miras olan sağlam ve güvenilir temeller üzerinde geliştirilerek bugünlere gelmiştir. Firma sürekli gelişen ve değişen başarı grafiğiyle müşterilerine kaliteli hizmet vermektedir.
I know you know there's something here, but you cannot get past the fear.
Firma Yönetim Kurulu Başkanı Özden Bilir Dönmez'i ziyaret ederek tekstil sektöründeki çalışmaları hakkında ayrıntılı bilgiler aldık.
Y S F Giyim bundan kırk yıla yakın önce doğmuş bir firma. Firmamız rahmetli babamızdan önce e, ısmarlamadan başlayıp bizimle birlikte ta aşama aşama bugüne kadar gelmiş bir firmayız. Temelden gelme bir firmayız. Her zaman ilk zamandan bu zamana kadar, bundan sonraki zamana kadar da önceliğimiz kalite ve hizmet. Bütün çabamız bunun içindir. Onun için de markamızı yavaş yavaş emin adımlarla bu zamana kadar getirdik. Hiçbir acele etmeden, hiçbir şeyimizi e, telaşeye vermeden. Çünkü bir zaman marka olup ondan sonra yok olmak istemediğimiz için şu anda markamızı en iyi yerlere emin adımlarla hiçbir zaman değerini düşürmeden devam edeceğiz. Bizden sonraki nesillere de aynı şekilde daha güzel bir şekilde yüceltmeleri için e, bu marka önümüze, markamıza çok büyük önem veriyoruz. Bizim ayrıyeten İtalyan patentli, patenti bize ait Vico Venzi markamız var. Bu da sadece yurt dışına toptan satışımızı yapıyoruz bu firmayla. Yaklaşık olarak şu anda yirmi ülke doksana yakın bayimiz var. Rusya başta olmak üzere Ermenistan, Azerbaycan ve diğerleri gibi ihracatımız var. Biz güzel giyinmeyi bilen, kendi gündemi yakalayan, gündemi üstünde görmek isteyen herkesi biz yakalamak istiyoruz. Çünkü bu bizim kaliteyle orantılı oluyor. Öbür türlü her kumaşı alıp her şeyimizi yapmıyoruz. Biz özel desenler kumaş alıyoruz. İşin bir aşaması da bu. Kendimize özel desenler alıyoruz. Yurt içi, yurt dışı en büyük marka kumaşçıları kendimize özel kumaşlar yaptırıyoruz. Kimse de olmaması ve bizim sattığımız müşteri portföyün üzerinde olmasına dikkat ediyoruz.
I can help you make it clear. So when you feel like trying.
Özden Bilir Dönmez mağazalarında seçici olduklarını belirterek bundan sonraki hedeflerini dile getirdi.
Üretim anlamında e, biz başka markalardan biraz farklı olmak istiyoruz. Herkesin yaptığını yapmak istemiyoruz.
Örnek yüz elli tane, iki yüz tane, üç yüz tane çok büyük mağazalar istemiyoruz. Çok önemli yerlerde sayısı, örnek şu anda beş mağazamız var. Bizim mağazamız e, zaman zaman içerisinde e, on olsun, on beş olsun, yirmi olsun, yirmi beş olsun, en fazla elli olsun. Onun yukarısını istemiyoruz. Mümkün olduğu kadarıyla biz cadde, cadde mağazalarına önem veriyoruz. Alışveriş merkezinin ön ziyade cadde mağazası. Şu anda İstiklal Caddesi'nde mağazamız var. Bir tek alışveriş merkezinde girdik. E, Fatih'te iki tane cadde üzerinde mağazamız var. E, efendime söyleyeyim, Lale'de toptanımız var. Biz bundan sonra da yine e, özellikle İstanbul'un en güzel yerlerinde, caddelerinde yer alacağız. Ve bir de seçici olarak alışveriş merkezlerinde bir iki alışveriş merkezi düşünüyoruz. Onlar şimdi ismini vermek istemiyorum. Çalışmalarımız var. Bir iki tane en iyisinde yer almak istiyoruz. Bir de en büyük projemizi söyleyeyim size. Mesela Paris'te bir mağaza, İngiltere'de bir mağaza. Yani böyle ana, ana başkentlerde mağaza açmayı düşünüyoruz.
Scared to fall in love, 'cause you end up in the dust every time. Every
Askon'da yönetim kurulu üyesi ve hazır giyim sektör başkanı olan Özlem Bilir Dönmez burada yaptığı çalışmalara değindi.
Askon'da e, yönetim kurulu üyesiyim ve hazır giyim sektör başkanıyım. Burada da e, yine Türkiye'nin tekstiline yön veriyoruz. Bütün görüşmelerimizi bakanlıktan olsun, diğer sivil toplum kuruluş örgütleriyle olsun devamlı temas, temas halindeyiz. Ee, hazır giyimi, tekstili en iyi noktaya nasıl getirebiliriz? Onun peşindeyiz. on iki Ocak Cumartesi Çırağan Sarayı'nda Askon'un sekizinci Genel Kurulu'nda bir reel ekonomiye katkılarından dolayı Sayın Başbakanımızdan e, ödül aldık firma olarak. Y S F'ye firma, e, Y S F firmasına ödül verildi. Onurlandırdı Sayın Başbakanımız bizi. Çok teşekkür ederiz kendisine.
Baby, take a chance on me. Baby, take a chance on me.